وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılmayın, tefrikaya düşmeyin, ayrılığa gayrıya düşmeyin, birbirinize düşmeyin, birlik içinde olun diyor. Oradaki hablullah, Allah'ın ipi, ipine sarılın diyor ya. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا, hep birlikte Allah'ın ipi tabi başta Kur'an ve sünnettir. Fakat Kur'an ve sünnetin, yani İslam'ın içerisindeki genel ilkelerdir, evrensel ilkelerdir. İki cihan saadetinin gereği bellidir. Bu cihanın saadetini düşünüyorsanız, bu dünyayı cennet yapmak istiyorsanız, huzura, sulha, selamete, esenliğe erişmek istiyorsanız yine ilkeler bellidir. Değil mi? O genel ilkelere yapıştığınız zaman diyor, o zaman kurtulursunuz, tefrikalardan korunursunuz ve bütün düşmanlarınızı bertaraf edersiniz. Demek ki biz birlik ve beraberlik içerisinde olursak, aynı gemide olduğumuzu unutmazsak, ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı gemide olduğumuzu anlatıyor hadis-i şeriflerde, değil mi? Toplumu bir gemiye benzetiyor. Değişik katmanlarıyla gemi. Geminin değişik katları toplumun değişik katmanlarına benzetiyor. Öyleyse o gemiyi delemeyiz. O gemi hepimizin gemisi. O batarsa hepimiz batarız. Kurtulursa hepimiz kurtuluruz birlikte. Öyleyse orada ayrı gayrı olmaz. Birlik beraberlik olur. Şahsi hesaplar olmaz. Basit hesaplar olmaz. Büyük fotoğrafı görmek gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için la yedhulul cennete qati'un. Kesenler, bölenler, bölücülük yapanlar, insanları birbirine düşürenler, barıştırmayıp tam tersi insanları birbirine tefrikaya düşürenler cennete giremezler diyor. Sıla-i rahmin tam tersi. Sıla birleştirici olmak, öbürü ise kat etmek, bölmek, bölücülük. Bölücülük insanı mahveder, cennete giremez bölücü insan diyor. Birlik ve beraberlik içerisinde de üstesinden gelinemeyecek hiçbir şey yoktur. Toplu vurdukça sinelerimiz bizi kimse yenemez Allah'ın izniyle. Mehmet Akif Ersoy'un o cümlesini unutmayalım. Muhteşem cümlesi. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez.